Evinin önüne park ettiği aracı aniden yanmaya başladı. Yangını ise komşular fark etti.
Eyyubiye ilçesine bağlı Direkli Mahallesi'nde apartmanın önünde park halinde olan otomobil sabah saatlerinde aniden yanmaya başladı. Edinilen bilgilere göre park halindeki otomobilin motor bölümünden dumanların yükselmesiyle alevlere teslim oldu. Vatandaşların haber vermesi üzerine olay yerine itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yangın itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Yangında maddi hasar meydana gelirken yaralı ve can kaybı yaşanmadığı belirlendi.
Çek.